Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümit Karaçalı. Bu kilisede geceleri paranormal olaylar yaşandığını söyleniyor. Ben tabii gece gelmeyeceğim. Şimdi işin kötü tarafı, az ileride hemen tarla aldım. Bak şurada bir tane cami var. Oraya da göstereceğim size. O caminin karşısı benim tarla. Evet arkadaşlar, burasını defineciler gördüğünüz gibi talan etmiş durumda. Burada bir oda vardı eskiden. Tabii sanki görmüşüm ama. Bu oda rahibelerin kaldığı odadır. Kargalar gördü tabii geldiğimizi, bak. Bağırıyorlar. Arkadaşlar burası Değirmenköy'ün eski köy muhitinde bulunan eski Ortodoks Germiyan Kilisesi olarak geçiyor. Kilise olarak kullanılıyordu. Daha sonra kilise kapandı. İşte bir ara cami yapmışlar. Rumların göç etmesiyle birlikte burası terk edilmiş. Gördüğünüz gibi böyle kalmış daha sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi az aşağıda cami var. Küçük bir cami orası. Tabi oraya da terk etmişler. Buraya da terk edip gitmişler. Buralar bana kaldı. Tarlamı göstereyim size. Doğru bir yere mi yatırım yaptım bilmiyorum. Bakalım. Cami de burası, ver bana.
Amen.
Lan camiye geldim, cami ne amen olsun. Hemen caminin karşısında benim tarlalarımı göstereceğim size. Bakın cami burada. Kilise az ileride. Şu görmüş olduğunuz yerde bana ait. Şuralar bu çocuğun. <laughs> Geçenlerde işte arkadaşlar buraya satın aldım. Ama güzel bir yerde satın aldığımı düşünüyorum. Çünkü az yukarıda hemen mezarlık var. Burada eski cami var. Az ileride kilise var falan. Ben zaten buraları kapatacağım böyle. Konteyner falan koyacağım buraya. İşte şu ağacı keseceğim. Bir işe yaramıyor çünkü. Yani buralara ceviz ağacı falan ekeceğim. Çok güzel şeyler ekeceğim buraya. Zaten hep birlikte görürüz. Sen şimdi naneyi yemedin mi? İçeride benim annem babam var. Baba! Evet. Geldik. Nereye geldik? Eski camimize geldik. Hani niye böyle yapıyorum diye soracak olursanız yılanlar falan olabilir arkadaşlar burada, baksana. Yere bak. Bir engerek çıksa boku yedim. Hani korkmuyorum değil. Ondan değil. Şimdi arabayı bir tek ben kullanmasını biliyorum burada. Annem babam falan bilmiyor. O yüzden yani şehre de inemeyiz. Lan bir düşsem şu benim götüme bir girse var ya. Öldüm. Taşlar acayip sallanıyor arkadaşlar.
Bak. Yarasa değil mi lan o Ümit o? Yavru sesi geliyor.
Ne var burada ya? Arkadaşlar burada ne diyorlardı buna? Çabuk söyle şimdi saldırırlar bana.
Yarasa mı yavru?
Karga yavruları. Şimdi çıkacaktım oraya ama kargalar vardı. Karga yavruları falan. Eğer buraya akşam çağında gelmemi istiyorsanız videoyu beğenip ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Akşam gelmemi istiyorsanız altta bana belirtebilirsiniz. Tek başıma mı gelirim artık? elli kişiyle mi gelirim orasını bilemem ama akşam gelirsem kiliseye gideceğim. Cini vakaların olduğunu söyleniyor orada. Akşamları tabii, bu saatlerde değil ama. İki ayetel bir nazar, diğeri iki ayetel bir nazar bir cin suresi.
Cin suresi.
Direktmen zırhı çekiyoruz. Olay bu. Onlara okuyacağım arkadaşlar. Direktmen tak buradayım. Arkadaşlar şu üst tarafta hemen bir mezarlık bulunuyor. Daha önce hiç gitmedim oraya. Şu yanlarda da böyle köy var. Köyler bulunuyor. Ben de hiç gitmedim. Oraya ilk defa gideceğim. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Böyle yeni keşifler bulmayı, yapmayı falan seviyorum. Şu manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel bir yer. Bakın az ileride hemen bir tane daha mezarlık var. Tam burada görüyor musunuz? Düşündüğüm şey şu. Nasıl bir yere ben yatırım yaptım? Her yerde mezarlık. Herhalde burası terk edilmiş. Orada mezarlık. Aşağıda Eskicamii. Az ilerisinde Germiyan Kilisesi. Şu köylülerle hiç konuşmadım daha önce. Bir fırsatını yakalarsam konuşacağım. Bakalım köylülerin akli denge sorunları var mı yok mu? Hani olur ya öyle. Şurada da bir tane mezarlık var. Git bak bakayım oraya. <laughs> Bu da benim dublörüm arkadaşlar.
Bunlar mezarlık ha.
Allah Allah, bunda mezarlık mı? Ha, bunu.
Adamları bozmadılar ya.
Oğlum yol nerede peki buranın? Düşeriz düşeriz şimdi mezarlığa. Her yer mezarlık. E, yolu yok mu bu mezarlığın? Ama burada musluk falan yok mu? Elimi yüzümü yıkayacaktım. Hadi gidelim hadi. Buralar hayra alamet değil arkadaşlar.
bin üç yüz altı.
bin üç yüz altı mı? Hani
Bak.
O doğum tarihine bin üç yüz altı bir çap bakayım, hesapla bakayım. bin üç yüz altı iki bin yirmi iki çık. Arkadaşlar bu yedi yüz on altı yıl önce doğmuş. Tabi elli dokuz yaşında ölmüş ama. Fakat bayağı geç doğmuş ha. bin üç yüz altı yedi yüz altı yıl önce doğmuş. E o zaman burası çok eski bir mezarlık. Kimse de yok. Hayır, benim sebebim burada bir çeşme falan var mı yok mu diye onun için geldim. Oğlan iki bin sekiz yüz on sekiz yılında mı ölmüş? <laughs> iki bin sekiz. Kafayı yedik. Ben buraya tek gelmem ha. Vallahi bak. En az elli kişiyle gelirim ben buraya. O şekilde. Evet arkadaşlar, burada cini vakaları rastlanabilirsiniz. Çünkü belli yani, kendini belli ediyor. Bak şuraya bakın. Bir de gece geldiğinizi düşünün buraya. Ya bu yedi yüz sene önce ölmüş. Diğeri bin sene önce ölmüş. Biz en iyisi buradan yavaş yavaş çıkalım. Hadi Barış, çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Mezarlığı da görmüş olduk ama elimi yüzümü yıkayamadım. Aşağıda çeşme var, artık orada yıkarım. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.